Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, pratik bir patatesli börek hazırlıyorum arkadaşlar. Lezzetli, çıtır çıtır, bu böreği yapımı kolay, bu böreğimi sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Gelin birlikte hazırlayalım. Önce patateslerimi haşladım. beş tane patates kullanıyorum. Patateslerimi şu şekilde rendeliyorum. Böreğim çok güzel oluyor arkadaşlar. Çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda, çocuklarınızın beslenmesinde herkesin çok seveceğini düşünüyorum. Patateslerimi bu şekilde rendeledim arkadaşlar. Eğer e, patateslerinizi yeni haşladıysanız ezebilirsiniz de. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Dilerseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Tatlandırmak için bir çay kaşığı tuz, biraz nane katacağım. Dilerseniz maydanoz koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı nane koyuyorum. Bir çay kaşığı tatlı toz biber koyuyorum renklenmesi için. Yarım çay kaşığı karabiber koyuyorum. Baharatlarınızı farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Kırmızı acı biber koyabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız onlarla tatlandırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Sosunu hazırlıyorum. İki tane yumurta hazırladım. Yumurtalarımı şu şekilde kırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir buçuk çay bardağı süt ilave ediyorum. Bu sosumu arkadaşlar yarım kilo yufka için hazırlıyorum. İyice yumurtalarım sütün birbirine karışması için çırpıyorum. Yufkamı serdim. Şöyle bir kepçe sosumdan döküyorum. Bir fırça yardımıyla hiç kuru kalmayacak bir şekilde her tarafını yağlıyorum. Kısa sürede hazırlanan bu böreğimi sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Önce önün, ön tarafını ortaya katlıyorum.
Fırçayla şu şekilde hızlıca yağlıyorum. Diğer tarafını da ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Ucunu çok birleştirmiyorum. Fırçayı sosuma batırarak kapattığım tarafı da yağ sürüyorum. Kenarını yine aynı şekilde ortaya katlıyorum. Diğer tarafını da ortada birleştiriyorum. Hafif yine fırçayla yağ sürüyorum. Çok fazla sürmüyorum arkadaşlar. Şöyle bir ruletle üç parmak genişliğinde kesiyorum. Ben yufkamı beşe böldüm arkadaşlar. Ucuna patatesimden bir kaşık koyuyorum. Şu şekilde üçgen bir şekilde katlıyorum. Katlaması çok güzel oluyor bakın. Şu şekilde diğer tarafa yatırarak kalan ucunu altına sıkıştırıyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, hala abone olmadıysanız sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilir. Yeni videolarım için bildiri zilinizi açabilirsiniz. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi ben nerelerden izliyorsunuz yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Yine yufkamın ucuna şöyle bir kaşık patates koyuyorum. Önce ucunu üçgen şeklinde katlıyorum. Diğer tarafa yatırarak bu şekilde kısa sürede hazırlıyorum. Ucunu içine katlıyorum. Bakın şekli de çok güzel oluyor. Umarım beğenir yaparsınız. Diğer yufkamı da aynı şekilde hazırlıyorum. Önce yufkamı seriyorum. Bir kepçe sosumdan döküyorum. Siz çayınızı demleyene kadar misafiriniz geldiğinde, canınızın börek istediğinde kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Katladıkça kuru kalan kısımlarını fırçayla sosundan sürüyorum. Kenar kısımlarını ortaya şu şekilde yatırıyorum.
Hazırladığım, e, katladığım yufkamı beşe kesiyorum. Siz böreklerinizi daha büyük, daha küçük keserek kendiniz e, hazırlayabilirsiniz. Önce üçgen şeklinde katlıyorum. Tekrar sağ tarafa yatırıyorum. Tekrar sola. Kısa sürede bu şekilde hazırlıyorum. Hazırladığım tepsime böreklerimi şu şekilde diziyorum. Üzerine ayrıca bir sos hazırlamadım. Kalan sosumdan üzerine sürüyorum. yüz seksen derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Böreklerim bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Bakın böreklerim pişti. Altı üstü çok güzel kızardı. Çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizlere içinin dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl kabarmış puf puf. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.